<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün bench press'te kafayı kaldırmalı mıyız, kaldırmamalı mıyız? Kaldırmanın dezavantajları, avantajları, bunlardan bahsedeceğiz. Barış var burada.
Merhaba.
Barış, sen şimdi bize normalde nasıl bench yaptığını bir göstersene. Çok iyi. Abi şimdi bir de biz ne diyorduk?
Kafayı kaldırarak.
IŞİD mi diyorduk? IŞİD varyasyonu.
Aynen, bir de federasyonu
<laughs> Bir de onu göster bakalım. Bu I P F'te yasaklı arkadaşlar. O yüzden hani vurguluyoruz. I P F'te yasaklı çoğu şeye IŞİD lakabını taktık.
yapması bile garip geliyor.
Garip değil mi baya? <laughs> Yapamıyorsun aslında, aynen.
Ki
Allahu Ekber.
Yani, e,
şey ya, şu skapuladaki şu şeyi bozuyor yani, kaldırıyor.
evet evet o iki şeyinden bahsedeceğim zaten. Hani, e, dezavantajından. Birincisi arkadaşlar, birincisi, e, range of motion, yani hareket mesafesini uzatıyor aslında teoride. Pek çok kişi de bunu kanıtladı yani. E, ikincisi ise göğüs stabilitesini bozabiliyor. Skapuladaki, e, hani esnekliği limitleyebileceğinden dolayı. Çünkü sonuçta şunu yaptığınız zaman, normal yerinizde bile yaptığınız zaman aslında hani skapulada bir bozulma olabiliyor. Bu yüzden aslında riskli ve amaçsız bir hareket. Ha, bazı insanlar rahat hissediyor. Mark Bell gibi, tamam adam işte beş yüz seksen pound bench yapıyor, eyvallah, ama yani isterse sekiz yüz seksen pound yapsın. Hani doğru olduğuna ya da mantıklı olduğuna bir gösterge değil bu. O yüzden biz genel olarak buna IŞİD diyoruz. IŞİD, IŞİD varyasyonu.
IŞİD tekniği. Ama
Yani, e, yapan, yakınımızda da yapanlar var. Aslında hani iyi hissediyor olabilirler ama yani bir hareket mesafesi kısaltması, iki de stabiliteyi bozabiliyor olması. Özellikle göğüs tarafındaki stabiliteyi bozabiliyormuş. Öyle.
bende eskiden şey oluyordu. İstemsiz kalkma oluyordu. Şu kafayı geriye itiş aslında itişte bir yarar sağlıyor gibi geliyordu bana ama artık
Yani o curl'deki şey gibi aslında işte. Hani nasıl diyeyim?
şey geriye atmak.
Böyle kalçanla aldığın momentum gibi.
Aynen.
O yüzden, e, hani çok doğru olduğunu söyleyemeyebiliriz. Bu konuya bir hani, e, aydınlık getirmek istedim çünkü soran çok oldu. Hani kafayı kaldırıyorlar abi, ne işe yarıyor? Aslında pek bir işe yaramıyor. Hatta hareketi zorlaştırıyor. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.